Bütün kainatta tabii çok hassas, ince denge vardır. Ama bunu asıl atomların yapısına görürüz. Bütün kainatı kaplayan atomlarda mükemmel bir matematik sistem vardır. Mesela demir atomu olarak neyse şekli sürekli kainatın her yerinde aynı özelliği gösterir. Uranyum öyle, alüminyum öyle, silisyum öyle. Hepsi kendine has özelliklerini korurlar. Ama mükemmel bir matematik yapı içerisinde bu kendini göstertiyor. Mesela elektronların, protonların, nötronların sayısı, yerleri, hangi hızda olacakları, hangi güçte olacakları ta kainatın ilk yaratıldığı dönemden beri değişmiyor. Ve mükemmel bir sistemle bu devam ediyor. Tabii ki bütün uzay sisteminde de bir düzgünlük, intizam mevzu bahistir. Mesela dünyanın yapısında da öyle. Mevsimlerin meydana gelmesinde de öyle. Mükemmel bir matematik sistem vardır. Bunu nereye baksak görürüz. Mesela bir kar tanesinde bile, yağmur damlasında bile eğer detaylı inceleme yapacak olursak muazzam harikalar görürüz. Mesela bir kar tanesi donduğunda mükemmel bir geometrik şekil alıyor. Atomun yapısına bakıyoruz, mükemmel bir geometrik şekil içerisinde. Nereye baksak bir nizam ve intizam, güzellik görürüz. Darwin de zaten bundan çok rahatsız olmuş. Nereye baksam da bir düzgünlük ve mükemmellik var diyor. Benim teorimle bu çelişiyor diyor. Onun kaos teorisi var. Ona göre bu tabii çok ters olmuş oluyor kendi inancına göre. Ama en çok canını yakan ara fosil olmaması. Şu anda da bu derdi devam ediyor. Fakat biz yaratılışı ispat eden fosilleri göstermeye devam ediyoruz. Mesela burada da 35 milyon yıllık tavşan. Mesela bu kerata böyle köfte gibi, böyle kar yumağı gibi böyle duruyor uslu uslu <laughs> çiçeklerin içerisinde. Bayağı şeker bir şey. Fakat bu yaramaz. Zamanında yine öyle otların içerisinde gezerken 35 milyon yıl önce bu şekilde 33 milyon yıl önce, 35 milyon yıl önce bu şekilde kalmış. Ve hiçbir şekilde bozulmaya uğramamış. Bakın bütün kemik yapısı, kafatası yapısında taşlaşmış fakat hiçbir değişim olmamıştır. Tavşan şu an kim bilir nasıl olması gerekiyordu onların inancına göre, düşüncesine göre. Özellikle Hakkı dedemize de göstertiyoruz. Celal hocamıza da göstertiyoruz ki iyice kanaatleri gelsin. Efendim mesela başka yine örneklere devam edebiliriz.
Efendim 27 milyon yıllık kaplumbağa. Bakın bu köftede şimdi akıllı akıllı bahçede böyle gezerken resmi çekilmiş. Bayağı sevimli, şeker bir şey. Ama bakın burada da görüyorsunuz fosilini. 37 milyon yıldan beri hiçbir değişime uğramamış. Taşlaşmış ve bu şekliyle kalmış. Yani görüyorsunuz hiçbir değişiklik yok. Onların demesine göre şu an o Volkswagen araba gibi bir şey olması gerekiyor herhalde. <laughs> Sürekli değişeceği için kendi inançlarına göre.